Osman Gök'e en son e, bak bakayım ayın kaçındaydı tarih olarak.
Şimdi dokuz Temmuz günü benim tarlama geldi dediniz. Doğru mu duydum?
dokuz Temmuz'da dokuz Temmuz günü bu yok şimdi. O gün işte son görüştüğümüz gün benim domates tarlama geldi. Afyon Fethi Bey kasabası Çin Yolları Meclisi. Şu anda zaten benim tarlam domates. Gelip görebilirsiniz.
Tamam, sizin domates tarlanızda ne...
Birisi de e, birisi de karpuz zaten. Ben ikisini suluyordum. Ee, ondan önce akşam ben e, e, tarladan ekim biçimine başlamıştım. Bir komşuya biçtirdim. Komşunun remorklarını götürdüm. Tarlasına koyup gelirken yine Afyon Fethi Bey e, beldesi e, Kepezler mevkisinde Şehit Ramazan Başar Parkı'nın yanında benim e, traktörüme bindi. Ben bunu zaten evin yolu, evi yolun üstünde Yolak Köprüsü derler. Orada köprüde ben bunu indirdim, tamam mı?
Tamam.
Ha, e, köprüde indirdim. Zaten yolda o gün yolda gelirken bin altı yüz T L verdim. Dedi bu bana yetmez. Akşamına işim var.
Ne, ne işi var?
Ee, ondan sonra dedi e, ak, akşamına işim var dedi.
Ne işi varmış?
Bir dinleyeceğiniz ondan sonra ben e, siz sorduğunuz soruyu ben cevaplayayım.
Tamam işte ben de onu söylüyorum. Ne işi varmış akşama?
Ondan sonra ben bunu indirdim. Hayırlı akşamlar dedim. Sonra e, eve geldim. Yemeğimi aşım ekmeğimi yedim. Motorun mazotuna baktım. Mazotlu tarlaya gittim. Ondan sonra e, dak, dakikam yok dedi bana. Dakikam az dedi bana o gün işte. WhatsApp'tan beni aradı. Siz benim, e, ben işte Afyon İl Jandarma Komutanlığı'na, ondan sonra Afyon İl Jandarma Komutanlığı'na gelen ekiplere, e, ondan herkese söyledim. Siz güzelce benim e, şeyi çıkarttıracağınız telekomünikasyondan ses kayıtlarını, son gün görüşme kayıtlarını çıkarttırın. Ben böyle böyle siksin yolundayım, tarla diyeyim dedim. Geldi, e, yirmi tane ellilik verdim ben de. Dedim lan kemik nereye gidiyorsun dedim, hayır olsun dedim. Hatta dört tane de cebimde cigara vardı. iki bin cigara içiyorsun, o da iki bin içerdi. Ben dedim bir iki tane cigara verdim. Belki dedim ağam telefona çağ. Böyle deyince iyi iki tane cigara verdim. Bir şey dedim. Yok dedi, iki saatlik bir işim var. İyi tamam dedim. Ayrıldık. Benden ayrıldı. Afyonkarahisar yine Fethi Bey beldesinde Sipsin Yolları mevkisinde yayan olaraktan e, demir yolu e, demir, demir, demir yoluna doğru gitti. Ondan sonra e, sabahleyin ertesi günü e, hastaneye götürdüm işte annemi. Eşi aradı Meryem Baba. Dedi böyle böyle akşam senin yanına geliyor diyerekten. Dedim. O gün de bana bir de şahane diyor. Kötü dedi yemin et dedi.
Bir iki gün oldu. Ben bunu gelecek zannediyorum. Gelmeyince jandarmaya olsun, kendilerine olsun hepsini adet adet açıklayıverdim. Afyon İl Jandarma Komutanlığı'nda benim hep e, şeylerin yazılı olsun, sözlü olsun, Yiğit Assubay olsun, Tahir Başçavuş olsun hepsinin şeyleri var.
Peki,
E, ya, verdiğim e, ne diyorlar onlara ifadeler var.
peki toplam bin altı yüz lira mı borç aldı sizden?
bin altı yüz lira akşamına verdim, bin lira da gece verdim. iki bin altı yüz lira ben o gün ona para verdim.
Yani o gün yanınıza iki kere geldi.
Akş yok akşam işte ben e, yine Afyon Fethiye Belediyesi'nde ikamet etmekte olan ve benim doksan dört onun saman remorklarını boşalttım. Hatta bizim oğlan dedim, ben dedim ki şu arabaları koyaydım. O da ben yorgunum, sen götür koyuverdim. Ben tarlasına götürdüm. Ben giderken o gün e, Cava vardı akşamüstü. E, Cava'yla geliyordu. Koca yolaklar dedi. Anladın mı? Yanındakiler bilirler. Orada hatta selamlaştık, e, kafa sallarız birbirimize. Ben tarlaya vardım. Arabaları koyverdim o arkadaşın. Kendi tarlamı gezip dolaşırsa e, bir traktör e, ilerideydi. Traktörü sezemedim kimin traktörü olduğunu. O gün akşamüstü işte Şehit Ramazan Başar Parkı var. Kepezler mevkisinde. Orada indi, bin, yanıma bindi. Ha, o gün bindiğinde e, akşam gece yanıma geldiğinde öyle bir e, suratında asıklık, kavga etmiş gibi, dövüş etmiş gibi, bilmem moral bozukluğu gibi bir şey yoktu. Gayet neşeliydi, huzurlu. Zaten ölüyü güldüren takımındanlar.
Peki bu parayı niye istedi?
Ne?
Parayı niye istedi? Para, parayı yani bin altı yüz önce bin sonra verdim diyorsunuz ya, toplam iki bin altı yüz lira.
O, o, o gün istemez, o gün istemezdik zaten. Bu her zaman benden para isterdi. Ben de hala dayı çocuğuz. Kaç kendi kepeğimiz, kendi kepeğimiz. Gidip de namerdin kapısına muhtaç olmasın diyerekten ben elimden geldiği kadar veriydim. Bunu eşi de biliyor, çocuklar da biliyor, herkes biliyor lan.
Anladım. Yani hani şunun için lazım para, bunun için lazım para falan demezdi. Sadece para isterdi. Siz de verir miydiniz?
Ya, bo, borcu vardı ya biliyorum ya borcu vardı. Yüklü miktarda borcu vardı. Bunda dört tane kız kardeş var, emmi var, hala var, teyze var, dayı var hesabı. Hiçbiri de buna yardımcı olmazlardı. Ha, bana karşı iyiydi, bana karşı iyiydim. Ben de yardımcı olurdum. Mesela at araba işi oldu, bilmem alışveriş edeceği zaman çayı buradan olsun, sağdan soldan olsun şey derdik yani.
Peki e, iki saat bir işim var demiş ya. Orada sordunuz mu ne işin var senin diye?
Ha?
İki saat işim var demiş ya hani ayrılırken. Benim bir iki saat işim var demiş.
Ha.
Ne işin var diye sordunuz mu orada?
Evet. Ben mi?
Ha.
Evet.
A, a, sesin tam gel, anlatamadım.
İki saat işim var demiş ya giderken. İki saat işim var. Orada ne, ne işin var dediniz mi ona?
Kime?
Osman'a.
Dedim ya dedim ya ne için hayır sen ne işin var dedim de iki saatlik bir işim var. Döneceğim dedi o kadarcık yanımdan ayrıldı. Mesela bundan ibaret.
Yani söylemedi ne işi var.
Ha, bak ben şimdi mesela çarşıda benim bir e, yarım saat kırk beş dakikalık işim var. Yine e, jandarmaya varacaksın, soracaksın, soruşturacaksın yani.
Anladım.
Ne kadar borcu varmış bu?
İnden güçse yere bakayım.
Ee, peki bir şey soracağım. Toplam ne kadar borcu vardı size? Yani sizden ne kadar ne kadar para aldı sizden bugüne kadar?
He? Ne gibi?
Hay diyorsunuz ya sürekli ben ona borç para verirdim. Çünkü çok ihtiyacı vardı. Her yere borcu vardı. Toplam ne kadar sizden bugüne kadar para aldı?
Ya parça kesek, çöpleversen yedi sekiz bin lira gibi bir şey.
Ne kadar?
Taş çatlasa on bin lira demez.
Taş çatlasa on bin lira. Peki nerelere borcu var?
Ha, on bin.
Nerelere borcu vardı?
Ne gibi?
Nerelere borcu var? Hani dediniz ya çok borcu vardı.
Ya el borcu olur milletin, nereye borcu olacak? Borcunu sormaz, soramazsın ki adam.
Nasıl sor?
Cebinde kaç para var diye soramazsın, kime borcun var diye soramazsın. Bu iş böyledir yani.
Kime peki bu borçları ödedi mi geri? Yani hani on bin lira verdim taş çatlasa diyorsunuz ya, onları geri ödedi mi?
Ha.
Geri verdi mi onu?
Verdiydi. Ne?
Borçlarını geri verdi mi? Geri ödedi mi borçlarını size diyorum.
Ya ödediği zaman da oldu, ödemediği zaman da oldu. Çoğu zaman yani yüzde yetmişini kapattı.
Yani peki sonuç olarak şu anda toplamda size bu verdi...
Yani sonuç olarak ben de para bu geleni geldiği kadar.
Anladım. Peki top...
Azı kadar, çoğu zarar hesabı.
Tabii işte onun için soruyorum. Yani bunlar büyük paralar. Yani on bin lira da büyük bir para sürekli vermiş olmak için. Sonuç olarak en son iki bin altı yüz lira mı borcu vardı yoksa daha çok mu borcu vardı?
Wow, yanım, yanımda olduysa verdim. Mesela sen, sen de aynısın, ben de aynıyım. Yanında olduğu vakit verirsin, olmadığı vakit neden verirsin?
Çok mu zor durumdaydı peki?
Ha?
Çok mu zor durumdaydı Osman Gönk? Çok zor durumda, çok zor durumda mıydı diyorum.
Sesin gelmedi. Aynen, aynen.
Zor durumdaydı.
Aynen.
Anlatır mıydı peki? Yani ben şu şöyleyim, böyleyim, böyle bir derdim var falan diye anlatır mıydı?
Bak ben şimdi müsait değilim. Araba bir yandan, arabaya hasta oldu bir yandan. Ben bir müsait zamanda yarın falan siz beni aran, detaylı görüşelim.
Detaylı görüşeceğiz. Fakat e, hani ne biliyorsanız onu anlatırsanız, arıyoruz ya şu anda, hayatından da endişe ediyoruz ya, onun için e, ha, ne biliyorsanız anlatırsanız, bir derdi var mıydı diyorum.
Tamam.
Yani şöyle bir derdim var, böyle bir derdim.
Tamam işte yarın anlatıveren dedim ya ben. Şimdi ben müsait değilim. Ben şimdi zaten çarşıya çıkacağım. Araba da dolu. Sesin kesintili geliyor. Yarın rahat rahat görüşelim. Vakti müsait.
E hadi bakalım, tamam, yarın dinleyelim. Meryem Hanım'a dönelim. Şimdi e, Meryem Hanım, duyduklarınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü sizin e, anlattıklarınızın dışında da bir takım şeyler söyledi. Mesela o gün, o son gün gördüğün, üstelik de anladığım kadarıyla e, bayağı hani iki kere borç verdiğini, hem bin altı yüz lira üstüne tekrar bin lira, toplam iki bin altı yüz lira borç almış ondan. Bunları size söylemiş miydi
Evet. Kim?
Ali?
Hayır. Yani zaten o gün benim evimden çıktı.
Söylemedi.
Artık Osman Bey bir daha dönmedi. Onları Allah'ından kendi Ali biliyor.
Yani siz on bin lira borcu olduğunu Ali'ye falan bilmiyorsunuz. Ali'den bugüne kadar on bin lira borç aldığını falan bilmiyorsunuz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Peki Ali ile konuştuğunuzda Ali bu paradan bahsetmedi mi size, bin altı yüz önce sonrasında bin lira aldı falan diye?
Hayır efendim.
Hiç bahsetmedi.
Hiç söylemedi. Bahsetmedi. İkisi biliyor.
Bugüne kadar bugüne kadar hiç bilmiyordunuz bunu.
Aldığını hayır bilmiyordum.
Anladım. Ee,
Bu gittiği akşamı aldıklarını da böyle ifadelerinden, jandarmadan bilgilendik. Onlardan öğrendik.
Ali'nin kendisinden değil yani, ifadelerinden.
Hayır, ifadelerinden, ifadelerinden öğrendik. Ondan almış, sizin bilginiz var mı dediler.
Hmm.
Biz de biz bilgilenemiyoruz, biz iletişim kuramıyoruz. O kendisi biliyor dedik.
Bugüne kadar sık sık e, alırdı diyor. Çok e, başı sıkışıktı diyor. Sık sık alırdı benden diyor e, borç para. Ben de sormadan verirdim diyor. Başka da yardım edeni yoktu zaten ailede diyor. Onları biliyor muydunuz?
Hayır efendim.
Onu da bilmiyordum.
Kendileri biliyor. Kendileri biliyor.